Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki miniş açılımı. Yani miniş açılımı yapıyoruz ve hemen minişleri getireyim. Tada! Yani e, şey. Tada! Evet, arkadaşki minişleri açıyoruz şimdi. Ve evet, çok heyecanlıyım tabii ki. İlk hangisinden başlasam diye düşünüyorum ama yani hala karar veremedim. Her neyse, bir O P T P T yapalım. O P T P T, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Dersimiz matematik. Bunu açıyoruz. Her neyse, seni köşeye alalım inekçik. Evet. Her neyse, ben artık gideyim. Ee, ta Tanem ablaya bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bisküvinin dediğini duydunuz ve hadi bunu açalım. Yani fiyatı da yazıyor aslında ama e, her neyse. Şimdi açalım. Paketlerine kıyamıyorum ki ben bunların ya. Çok güzel. Allah. Biraz fazla ses çıkartıyor. Abo. Her neyse, bunu kenara alalım. Şöyle açtık, arkasını şöyle gözüküyor. Şu paketini ilk bir önce alalım. <gasps> Çok güzel. Her neyse, bunu köşeye alalım. İlk hemen minişi açmak istiyorum. Ee, şimdi ben bunun düğümünü açıp geleyim. Şöyle gördüğünüz gibi düğümünü açıp geldim. Ee, şimdi şu paketi kaldırmamız gerek. <gasps> Ya bu çok tatlı. Ben bunu yerim. Şunu şöyle alalım. <laughs> Bunu çekersek zaten gelir. Tada! <gasps> Çok güzel bir miniş. Ayrıca kafası da sert değilmiş. Yumuşak tabii ki ama gerçek miniş yani L P S yazısı falan bile var. Yani gerçek olduğu kesin zaten paketinden falan da. Ee, ama nedense kafaları hep bana böyle yumuşak geliyor. Ee, eskileri gibi sert değil. Her neyse, şu minişimizi şöyle alalım. Ve şimdi balığımızı çıkartalım. Çıkartabilirsek. Çıktı. Bu balık da böyle çok tatlı bir renk. Şöyle göstereyim.
Ay, kamera bir türlü netleştirmiyor. Heh. Bakın çok tatlış. Her neyse. Bu balığını da yanına koyalım. Ee, şimdi paketini açalım. Şöyle. Allah, elim kameraya çarptı. Şöyle. Hı. Böyle bir tane şey paket. Hı. Açılması biraz zor. Hı. Şöyle göstereyim. İçinden bir tane şöyle e, okutmak için, yani Roblox'a mı giriyorsun? Bunu ne yapıyorsun bilmiyorum ben bunu ya. Neyse, bir yere şey yapıyorsun. Sonra çok güzel şeyler çıkıyor. Ben bunu denemiştim. Şimdi en önemlisi kartına bakacağız. Bir de şey, şurasında kare kod var. Oynamak için bir şey var. Ee, ben bunu deneyeceğim. Ama şu an deneyemem tabii. Şöyle bir kart çıkıyor. Ve tabii ki de kataloğumuz, ama kataloğun içini göstermeyeceğim. Şöyle bir katalog. Şimdi öbür minişimize geçelim. Bisküvi gel, toparla şunları. Pardon. E, şey, minişi de getireyim mi? Getir tabii ki. E, Miniş Bey veya hanım. İsmini bilmediğim Miniş. E, çekilir misiniz? Heh, tamam, öbür minişi getiriyorum. Getir. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimizle karşınızdayız. Ve yani aslında benim bir tane, yani Tanem ablamın bir tane daha böyle bir inek minişi var ama e, şey, yani farklı rengi var. Hatta getirelim. E, şey Pembiş, buraya gelir misin? Tabii artık senin ismin Pembiş olacak sanırım. Geldim. Efendim, bir şey mi oldu? Ee, evet oldu da arkana bak. <gasps> Bu benim tıpatıp aynım gibi. Ee, evet. Biraz öyle olmuş olabilir. Her neyse. Evet arkadaşlar, bahsettiğim miniş burada. Ve bence aşırı benziyorlar. Sadece farklı rengi diyebiliriz. Her neyse, seni böyle alalım. Tamam. Ee, şimdi bunu açalım. Tanem ablaya bağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu minişi açalım dediğim gibi. Ay, bu çok ses çıkartıyor. Şunu tamam. Şimdi e, hemen şunu çıkartalım. Şarjım yok çünkü. Hemen şunu çıkartalım. Şuraya koyalım. Bunun da kartı böyleymiş. Çok şirin. Her neyse, bunu çıkartabilirsek çok iyi olacak ama çıkmıyor. Heh. <clears throat> Şimdi şunu da şöyle koyalım. Ya bir de bir şey soracağım mini sevenler ve bilenler. Ee, sizce de şey olması gerekmez mi? Yani hani üçlü, beşli mini setleri var ya. Onlardan bu karttan iki tane çıkması gerekmez mi sizce? Yani bence öyle olması gerek. Çünkü saçma olmuş böyle bir tane çıkması. Yani <clears throat> her neyse, açalım hemen. Ay, minişimizi düşürdük. Bu zaten burada yoktu. Ee, şimdi şöyle yine katalog var. Bu sefer içini göstereyim. Şöyle. Bir de şöyle. Ay, tersmiş. Şöyle <clears throat> minişler var. Yani şurada bir kısım daha var. Göstermeyi unutmuşum. Şöyle. Böyle bir yer var. Her neyse, kart şöyle. Bir de şöyle yine miniş parası var. Her neyse, ben bunun düğümünü açıp geliyorum. Açtım ve geldim. Hemen şunu şuradan çıkartalım. Ee, şöyle bir miniş. Şu ipini çekelim. Şöyle çok tatlı bir miniş çıktı arkadaşlar. Bir de şöyle marul mudur, bitki midir, çiçek midir bilmiyorum ama yanında da şöyle bir şey çıktı. Ama çok şirin duruyor. Ben bunu acaba yemek olarak mı yoksa evlere süs olarak mı kullansam? Ee, eğer yorumlar açıksa yazabilirsiniz arkadaşlar. Bitki olarak mı kullanayım, yemek olarak mı? Ee, her neyse, bugünkü videomuz bu kadardı ama şimdi e, minişlerin tam halini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yeni çıkan minişlerimiz bunlar. Ve gerçekten çok tatlılar. Şöyle arkalarını göstermemiştim hiç. Şöyle yine <clears throat> L P S yazısı. Yani Little Pet Shop. Ve böyle minişlerimiz böyle demeye çalıştım. Ee, her neyse, görüşürüz.